2019 yılında devletin teşvik ve davetiyle Ağrı'ya geldik. Burada faaliyetlere başladık. Kapasitemiz çok yüksek olduğu için iki vardiyayı Ağrı'da ilk olarak başlattık. Şu anda mevcut fabrikamızda 1700 kişi iki vardiya olarak görev yapmaktadır. Dünya markalarına çalışıyoruz. Burada ürettiğimiz her ürün dünyanın düşünebildiğiniz her ülkeye gidebiliyor. Devletin yardımları, teşvikleri ve bizim buradaki insan gücünü değerlendirmemizle önümüzdeki 2025 yılında 8 ile 10 bin kişilik kapasiteye geçmeyi planlıyoruz.
Burası açılmadan önce çoğumuz hep gurbet ellerde çalışanlar. Ama şu an yani açıldığından bu yana herkes kendi evinde gibi sabah işinde, akşam evinde, memleketin göç olayları bayağı bir durdu. Hatta aksine şu anda memleketten göçenler bir daha geri memlekete göç getiriyor. Yani 2000 kişiye yakın bir çalışan sayımız var. Bu fabrikayı açanlardan da, sebep olanlardan da Allah razı olsun.
Ev hanımıyım. Bir yıl aşkın süre oldu burada çalışalı. Benim gibi ev hanımları olsun, evde oturan bayanlar için olsun çok iyi bir iş imkanı bu. Yani çok memnunum. 4 çocuğum var. 3 tane öğrencim var. Tek başıma evi geçindirmek zorundayım. Benim gibi bu yüzlerce kadın var burada bu şekilde çalışan. Yani çok çok iyi oldu. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Katlama. Yani her şey bitiyor. Kontrolünü sen mi yapıyorsun? Ben bir yıl oldu. Senin?
Tekstilkent projesi Ağrı'da gerçekten çok başarılı bir şekilde icra edilmiş ve günden güne de bu başarısını artıran önemli bir proje. Bugün halihazırda arkadaşlar yaklaşık 80 bin metrekarelik atölye binasını tamamlamış vaziyetteyiz. Ayrıca şu an merkezde devam eden 45 bin metrekarelikte devasa büyük bir bloğumuz daha var. Halihazırda arkadaşlar 4 tane işletmemiz yaklaşık 1,5 yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Ama özellikle son bir yıl içerisinde aldığımız bir takım tedbirlerle istihdamda çok ciddi bir artış sağlama imkanına kavuştuk. Bugün halihazırda tekstil kentimizde tüm atölyelerimizde bu yeni başlayacaklar hariç 3000'e yakın insanımız çalışmakta, fiilen çalışmakta. Önemli bir iş gücü piyasası oluşuyor. 3000'e yakın insanın çarpan etkisini düşündüğünüzde ilimizin ekonomisine çok önemli bir katkı. Tabii ki bu 125 bin metrekarelik sadece merkezdeki atölyelerin tamamı bittiğinde ve bu işletmelerin hepsi faaliyete geçtiğinde burada 10 binin üzerinde bir istihdam öngörüyoruz. Bu da çok uzak bir vade değil. Ayrıca tekstil kentimiz fiziksel olarak da küçük bir sanayi sitesi görünümüne kavuşmaya başladı. Büyük şehirlerin sanayi bölgelerindeki hareketliliği burada tekstil kentimizde görmek mümkün. Onların mutluluğu, doğrudan emekleriyle, gayretleriyle ekmek paralarını kazanıyor olmaları, ailelerine burada geçimlerini sağlayabiliyor olmaları, memleketlerinde herhangi bir yere göç etmek zorunda kalmadan geçimlerini sağlayabiliyor olmaları onlar açısından çok mutluluk verici. Bu anlamda projemiz gerçekten çok önemli çıktılar verdi. Önemli bir şekilde, başarılı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Yine bu süreçte son 6 ay içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımıza minnetlerimizi sunuyoruz. Onların desteğiyle bu projeyi ilçelerimizde de çok ciddi işsizlik problemimiz var. İlçelerimize de yaymak için toplam 5 ilçemizde toplamda 42.500 metrekarelikte atölye inşaatında başlattık. Bunlarla ilgili de çok ciddi talep var. Çoğunun tahsisini, ön tahsisini gerçekleştirmiş vaziyetteyiz. Önümüzdeki yaz aylarında tahmin ediyoruz bir aksilik olmazsa bunların da birçoğu faaliyete geçmiş olacak. Projelerin tamamını ortaya koyduğumuzda yaklaşık 170 bin metrekarelik Ağrı genelinde tekstil atölyesiyle 20 bin kişiye yakın insanımıza doğrudan istihdam sağlamış olacağız. Bunun yan sektörlerin hesaba kattığınızda ekonomiye sağlayacağı girdi gerçekten Ağrı şartlarında çok önemli. İşsizlik problemimizi yine önemli ölçüde çözeceğine inanıyoruz, düşünüyoruz. Bu doğrultuda da çalışmalarımıza aynı hızla, aynı gayretle devam edeceğiz.